Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Allah-u Teala kendisine rahmet eylesin, rahmetiyle muamele eylesin, günahlarını affeylesin, mekanını cennet derecesine âli eylesin. Kıymetli Müslümanlar, değerli cemaat, bu dünyaya Sultan Süleyman'a kalmayan dünya denmiştir. Sultan Süleyman deyince bizim aklımıza iki tane Süleyman gelir. Bunların birincisi Hazreti Süleyman'dır ki peygamberdir. Allah-u Teala ona yeryüzünün hükümranlığını vermiştir. Cinleri, rüzgarları emrine vermiştir. Müslümanlar, hepimizi bekleyen son ölüm bize de bir gün gelecektir. Bize düşen bu noktada ölüme güzelce hazırlanmak, güzel kulluk etmektir. Allah-u Teala şu anda bu akıbetin başına geldiği Muharrem Beyefendi'ye, Muzaffer Beyefendi'ye rahmetiyle muamele eylesin. Tekrardan mekanını cennet eylesin. Değerli Müslümanlar, şu anda Muzaffer Beyefendi sizlerden helallik bekliyor, helallik diliyor. Kendisine ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah-u Teala sizlerden razı olsun.